%100 çalışan bir tiktok jeton hilesi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu tiktok jeton hilesi telefonda, bilgisayarda ve tablette çalışıyor. Gördüğünüz gibi 4987 jeton yüklendi. Sizler de bu hileyi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ayrıca her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hediyemiz var. Videoyu beğenip kullanıcı adını yorum kısmına yazarak kanalımıza abone olan kişileri de 10.000 jeton hediye ediyorum. Herkese hediye edeceğim. O yüzden videoyu beğenin, kullanıcı adınızı yoruma yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi göstereceğim bu tiktok jeton hilesi arkadaşlar, sadece kullanıcı adınızı yazdığınızda jetonları hesabınıza gönderiyor. Yaklaşık bir saat içerisinde hesabınıza bu jetonlar yükleniyor. O yüzden sonuna kadar izleyin. Bu tiktok jeton hilesinin nasıl yapıldığını mutlaka ama mutlaka öğrenin. İsterseniz kendi yayın hesabınıza, isterseniz arkadaşınızın yayın hesabına gönderebilirsiniz ve gönderdiğiniz bu hediyelerin tamamını şifresiz olarak hesabınıza aktarabilirsiniz. Sadece kullanıcı adımızı yazacağız ve gördüğünüz gibi buradan miktar seçerek, jeton miktarı seçerek arkadaşlar tiktok jeton gönderebileceğiz. Bakın bu tiktok jeton hilesi yeni çıktığı için mutlaka sonuna kadar izleyin. Birazdan web sayfasına giriş yapacağız ve göndereceğiz arkadaşlar. Sıfırdan bir hesap açacağım. O hesaba göndereceğim. Sizler de nasıl yapıldığını mutlaka izleyin. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi sıfır takipçisi olan yeni bir hesabımız var. Buradan geliyoruz. Kullanıcı adımızı kopyalıyoruz. Profil fotoğrafınızın altında şöyle et işaretiyle başlayan kısma tıklarsanız kullanıcı adınızı sizler de kopyalayabilirsiniz. Hemen ardından buradaki ayarlar sekmesine geliyoruz ve buradan hesabımızın arkadaşlar öncelikle gizlilik ayarı kapalı olması gerekiyor. Hesabımız herkese açık olması gerekiyor, yani haberiniz olsun. Bunun dışında arkadaşlar şuradan ayara tıklıyorum. Bakiyeye geliyorum. Bakalım ne kadar bakiyemiz var arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. 0 bakiyemiz gördüğünüz gibi var arkadaşlar. Jetonumuz 0 şu an. Biraz daha arkadaşlar hemen hileyi çalıştıracağız. Jetonumuzu göndereceğiz. Sizler de sırasıyla bu adımları takip edin ve tiktok jeton hilesi nasıl yapılır mutlaka öğrenin. Öncelikle arkadaşlar herhangi bir cihazdan Google'a giriş yapıyoruz. Herhangi bir şekilde program APK indirmenize gerek yok. Göstereceğim bu tiktok jeton hilesi her türlü cihazda çalışıyor ve bütün ülkelerde şu an aktif arkadaşlar. Bakın Google'a geliyorsunuz ve birazdan vereceğim web sayfasını yazıyorsunuz. Hemen ardından göstereceğim adımları sırasıyla uyguluyorsunuz. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben buraya web sayfasını yazdığımda hemen ziyaret eden arkadaşlar var. Hemen ziyaret etmeyin. Sonuna kadar izleyin. Nasıl yapıldığını mutlaka öğrenin. Bakın Google'a geldikten sonra arkadaşlar buraya Takip Z yazıyoruz. Takipz.com web sayfasını ziyaret ediyoruz. Ve burada arkadaşlar en alt kısımdan hilelere tıklıyoruz. TikTok hilelerinden tiktok jeton hilesini seçiyoruz. Kopyaladığımız kullanıcı adını buraya yapıştırıyoruz. Hemen şöyle yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve hemen ardından buradan miktar seçebiliyorsunuz. Şu anlık 5000 adet gönderiyor. Türk sunucuyu seçiyoruz ve gönderme butonuna basıyoruz arkadaşlar. Bunun dışında tüm hileleri buradan kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar ortalama bir saat bekledim ve gördüğünüz gibi 4987 jeton yüklendi. Sizler de bu hileyi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.